Survivor'da bu akşam ekrana gelen bölümde İsmail ve Doğuş arasında oynanan düelloyu Doğuş kaybetti. Survivor'a veda eden isim Doğuş oldu. Sonrasında mavi ve kırmızı takım haftanın ilk dokunulmazlık oyunu için karşı karşıya geldi. Erkekler mücadelesini kazanan kırmızı takım oldu. Kadınlar mücadelesini kazanan taraf ise mavi takım oldu. En iyilerin yarıştığı son oyunda ise zorlu mücadeleyi kazanan taraf mavi takım oldu. Kırmızı takım içlerinden bir kadın aday belirlemek zorunda kalan taraf oldu. Aday belirleme konseyi salı akşamı ekranlara gelecek. Konseyde kırmızı takımdan Hikmet ve İsmail Balaban kavgası geceye damgasını vuracak. Tüm dokunulmazlıkları kaybeden kırmızı takım yarışları kaybetmeye devam ediyor ve böyle giderse de ve böyle giderse de tüm dokunulmazlıkları da kaybeden taraf yine kırmızı takım olacak. Tamamen dağılan kırmızı takım aday belirlemek için oylarını kullanacak ve haftanın ilk eleme adayı yapılan oylama sonucunda Asena olacak.